Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir yarışma formatıyla sizlerleyiz. Bugün Ardenal konuğumuz. Karşınızda Kıvanç, Arden ve İlkerto Şahinkaya.
Takımımı alkışlatırım.
Kaya'yı ben ekledim. Takım.
Şahin Kaya.
Aynen öyle.
Takımla gurur duyuyorum. İki güzide oyuncumuzla beraber yarışacak olmaktan <laughs> dolayı mutluyum.
Süperstarlarımla beraber geldim diyorsun.
Aynen.
Kulübümüzün başkanı, antrenörü ve e, top toplayıcısı ile beraber olmaktan
Founder C E O'su.
Founders.
çok...
Bravo. Şimdi arkadaşlar bugünkü bilgi yarışmamızda emojiler olacak.
Tamam.
Emojilerle hem futbolcu hem de takım tahmin edeceğiz.
Ardenal var mı takımlar arasında?
Ardenal yok takımlar arasında.
Yapma ya.
Ama çok basitti, onu anlardınız. Yani bir tane joystick koyacaktık, anlayacaktınız. O yüzden Ardenal'i koymadım.
Evet.
Ben logosunu beğenmedim bu arada bu takımın.
Evet.
Logoyu bence bir revize edilebilir.
Ben de beğenmedim.
Ufak bir revize yaparız.
Ne demek dedim her zaman. O zaman hız kaybetmeden ilk sorumuza gelelim. İlk etaplarda futbolcularla başlıyoruz.
Tamam.
İlk hakkı sahip olmak isteyen isim bulunduğu yere böyle bir vursun ve konuşsun.
Heh, eyvallah.
Butonlarımız yok bugün. O
Çok
Ben de geri kaldırdım.
şekilde ilerleyeceğiz.
iyiymiş, çok iyiymiş.
Ve böyle bir akustik devam edelim dedim bugün.
Akapella, evet.
Geliyor ilk sorumuz. Bu hangi futbolcu? Arden.
Vinicius Junior.
Vinicius Junior diyor ve kulübün başkanı olarak ilk puanı alıyor Arden için güzel bir
Sevmem kendisini.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
alkış.
bir sıfır.
Alkışlamıyorlar.
Alkışlamıyor. Biraz kıskançlık var kulüpte.
Niye alkışlayayım abi?
<laughs>
Dur ben kendime gelemedim bir dakika.
Başkanımızdır, alsın puan.
Evet, bir kendimize gelelim. İlker'in formatı gibi bir şey bu yarışma. Çünkü
Bence de bu arada İlker'in kazanabileceği bir format.
geliyor ikinci soru. İlker buradan cevaplayacak.
Bu ne oğlum?
İlk ben vurdum.
Aa,
İlk burası geldi.
Ses, Heung-min Son.
Çabihan.
Heung-min Son diyor ve Heung-min Son geliyor.
Allah aşkına bana bakılsın ya.
bir bir.
Buraya mı geliyor?
Yok.
Hadi ya.
<laughs> bir bir sıfırlık bir durum var. Övdüğümüz İlkerto Şahin henüz puan alamadı. Geldi.
Ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum.
Şimdi o bu bu oldu.
Ben mi? Robert Lewandowski.
Evet, bir, iki, üç. Bu kadar da eminim diyorsun ha.
Evet.
Nereden anladın? Bir tek Polonya.
Şu gol sevinci. Yani.
İşte alk alkışlamayı düşün.
Başkanlık başka bir şey.
Basit, çok basit.
Evet.
Alkışlamayı düşünmedim.
Ya bir başarımı kıskanma ya.
Bu arada sorular birazcık böyle kademe kademe zorlaşacak. O yüzden şey yani, bunlar böyle basit yani.
He, tamam.
Daha gergin topçularımız var yani.
Gergin topçular. Caner Erkin, Arda Turan, Volkan Demirel.
Gergin geliyor. Karam tayfa diyorsun sen kısaca.
Tarzı geldi.
Geldi. Kim ne yaptı şimdi ben kaçırdım.
Ben bastım.
Evet.
Bilmeden bastım.
Gelsin.
Bundan sonra da ben bastım bu arada.
<laughs> Kim bu?
İlk yerden sonra ben bastım.
Aa şey, Gabriel Jesus.
Evet.
Odur.
Gabriel Jesus diyor ve ilk sayısını alıyor.
Aynen. Evet be.
Helal olsun. iki bir bir oldu değil mi?
Şu an orada mı? Hala orada mı?
iki bir bir.
Sakat diye herhalde kendisi aklımıza gelmedi.
Sakat diye ama hani şu hareket çok onundur yani, emojiye bir daha
Sakat.
Severiz.
bakalım. Budur.
Evet.
Kıvanç sakin yeter ya.
Ben otomatik yere vurmaya kalkıştım.
Bak hemen vuruyorsun, sinirlendim sana.
Dört soruyu geride bıraktık. Sizin yakın zamanda Likapa ile bir maçınız var.
Evet. Zor bir maç.
Nasıl?
Zor.
O mu geliyor?
Zor bir maç.
Ama buradan onlara bir şey söylemek gerekirse yani çok iyi futbol oynadıklarını iddia ediyorlar.
Oradan bir oyuncu. S K Futbol.
Çok uçtuklarını, kaçtıklarını iddia ediyorlar.
Futbol öyle konuşarak değil, sahada oynanır diyorum.
Güzel konuşuyor, bravo.
Biz daha sahada
Biz
Ama konuşarak söylüyorum. <laughs>
biz daha sahada hiç oynamadık bu arada.
Siz de birebir tecrübe ettiniz aslında.
Aynen biz birebir tecrübe ettik Likapa'yı. Likapa'da çok bir olay yok. Bir tane oyuncuları vardı zaten. O da e, şu an milli takıma falan gidiyor herhalde. Öyle bir topçuydu zaten.
Evet. E, onu oynatmama taahhütü aldık bu arada.
Sahada da.
Ne aldınız ne?
E zaten o oynayamaz artık bu saatten sonra.
Ne dedi?
Milli takıma gitti çocuk.
He, onu oynatmama neyi aldınız?
Aynen. Oynamayacak yani bizim maçta.
He.
Ya bizim fix kural.
Sizin maç ne zaman? Yakın zaman.
Yakın zamanda yani.
Okey, daha belli değil.
Bakalım.
Sizin maçtan sonra da biz rövanşa çıkacağız
İnşallah bir gün.
Çok iyi.
Likapa'yla.
Sonra biz de oynayalım sizinle.
Sonra biz de sizle oynayacağız.
Tabii ki sonrasında da Ardenal'le bir araya geleceğiz.
Tabii.
Bu arada bizim takımda da çok ciddi iki
Eyvallah.
Sonra da toplaşıp hep beraber FIFA falan oynayalım.
transfer var. O da olur. O, o da Arden kanalında bir tür.
Evet. Ben onu Emirlere yenilirsek bir de FIFA'ya gelin diye söyleyecektim aslında.
Biz kazanırız.
<laughs> Bir de FIFA oynayalım gibi.
Mantıklı.
Ha, o tarz.
Yani yenilirsek kendimizi şey yapalım diye.
Biz daha antrenman yapmadık.
Biz kazanırız bu arada.
Hiç takım birbirini tanımıyor.
Kazanacak. Bak görüyorsun değil mi?
<laughs> Ne?
Kazanacağını söylüyor adam direkt. Öyle bir ihtimal yok diyor.
Kazanacağız zaten.
Ya,
Kazanacağız zaten.
Vay.
ya söz konusu FIFA olursa
Kıvanç atacak golleri.
Ha.
ya söz konusu yani kazanırız yani.
Ha, FIFA olur.
İnşallah. Bakalım. Ama top yuvarlaktır.
Hayırlısı olsun.
Buyurun. Oh, elim acıdı.
Çok net burası.
Antoine Griezmann.
Abi bak bir şey diyeceğim.
Antoine Griezmann deniyor.
Bu bu
Şöyle. Şöyle vurmak lazım.
Doğru.
normal, burada bir şey lazım bize.
Şöyle şöyle şöyle.
Ben anca ona hızlı basarım.
Butonsal mı bir şey lazım?
Evet. Nerf yemişim ben.
Butonumuz var mı? Bir tane abi İlker Bey için getirme şansımız var mı?
Ha, bir tane ben alayım. <laughs>
Çünkü buton olmayınca basamıyormuş. Öyle bir durumumuz var.
Aynen. Bak şimdi hepsine basacağım.
Peki bundan sonra harbiden ivmeli bir artış olursa senden özür dileyeceğim.
Hepsine basacağım.
iki iki bir mi? Hepsine basacak mısın?
Evet iki iki bir şu an.
Hepsine basacağım.
Kıvanç ya.
iki iki bir. Bu arada sıradaki soruyu eleyelim.
Çok hızlı, çok hızlı vuruyorsunuz.
Hazır mıyız?
Nasıl?
Evet.
Sıradaki futbolcumuz kim?
Ben vurdum ya.
Ben vurdum kardeş.
İlk Arden'den çok net bir şekilde duydum.
Oha, oha ben vurdum.
Çok İlker'den geldi o ses.
<laughs> Kim bu?
İlker Bey.
Bilemiyorsam ben bir tahmin yapacağım.
E bilemiyorsak basmayalım. Bak bu, bu tarz yarışma formatlarında da bu var ya.
Söyle.
Abi yapacak bir şey yok.
Doğru.
Kunde.
Söyle bir şey söyle.
Kunde. Tek Fransız.
Dostum tek Fransız o ama zaten doğru ya.
E yani.
Doğru. Ben o...
Fransa bayrağını koymasam bu arada
Koymasak da bu sefer hiçbir şey ifade etmiyor.
Çok zor olurdu.
Randy Orton.
Rafinha derdim.
Koymasan
Rafinha derdim.
Ben de
Randy Orton derdim.
Rafinha derdim.
Rafinha derdim.
Ben de Rafinha derdim.
Ben hatta şimdi bile Rafinha diyecektim.
Randy Orton derdim.
Kim derdi?
<laughs> Ya Fransa bayrağını önemsemeden.
Randy Orton.
Randy Orton.
Randy Orton derdim.
Ee, Barcelona'da.
Evet.
Evet.
Aa. O şekilde ilerledik. Sıradaki sorumuz enteresan bir topçu.
Haaland.
Ne kadar hızlı
Ben bastım oğlum. Oğlum,
Ben bastım ben.
ilerliyor ya.
oğlum bastım lan.
Allah Allah.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Aa!
Lütfen Kerem Bey.
Senin buton geldi şimdi bak.
Buton geldi buton ya.
Siz duymuyor, duyamıyorsunuz.
Ben bastım burada.
Teşekkür ederim.
Ahmet abiye bir teşekkür. Ahmet abi çok sağ ol.
Ayrıyetten az önce yaptığı gibi yapmasın.
Ha?
Şimdi
İlker de basmış olabilirdi.
Evet.
<laughs> Zorla ittiriyor.
Hem hemen cevabı söyledi.
hayır hayır.
<laughs>
Şimdi soruları cevaplamamız
Ha, o şekilde ilerliyor.
Tamam bir daha yapmam.
Benim.
Ama ben bastım.
Ahmet abiyle
Gel
İlker mi bastı?
ilgilenme.
Ahmet abi.
Efendim.
Şimdi butonu verdik. Bütün soruları cevaplayacaktır diye düşünüyorum artık.
Tamam. Tabii tabii.
Bahanesi var mı?
Yanlış da
Bahanesi
Var artık yok.
yapamaz.
var mı?
Şimdi bahanem şu, Kerem Kısakol'un onu duyması gerekiyor aynı zamanda bir de.
Bahanesi kalmadı. Tabii.
Yani duymazsa, benim erken bastığımı duymazsa.
Ahmet abi de oradan bana göz kırpıyor ama rahat ol.
Gel bir deneyelim.
Bir deneyelim. Buyurun. S- sıradaki sorumuz geliyor. Kaç oldu?
Ben üçüm.
İkisin.
iki üç iki.
Bir, iki, iki, üç, üç. Geliyor. Hazırsak sıradaki futbolcumuz.
Net bak.
Evet.
Burasıydı. Bak bu, o,
Net vurdu.
Oğlum bir şey diyeceğim.
o.
Aynen.
Oğlum bir, bir saniye bile ne görmüş olabilirsin de vurdun elini.
Evet ya.
Ne yani?
<laughs> Tamamen ilk cevap vermek için.
Söyle bak. Kim? Kim bu?
Bir de bunu
He, Jackie Chan mi bu? Kim?
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
Geçti İlker.
Yok, Arden'de ben en son bastım.
Ha, Arden Bey.
Heh.
Bari bir tane cevap verseydin.
E, veremiyorsun şimdi beş saniye geçmiş.
Tamam. Ama konuşmaya tuttu.
Söyle.
Jack Grealish diyeceğim.
Yanlış.
yok bende.
Yanlış.
İbrahimovic lan bu.
Aa!
Aa, burun ya.
Ya kocaman burnu var ya.
Vay be.
Kocaman burnu var.
Burun burun.
Burundan.
Karate falan. Evet ya.
Karate var.
Allah
Line.
Evet ya.
kahretsin ya.
Abi işte veteran topçu koyarsam biliriz. Doğru.
Kaç oldun sen?
İki.
üç oldun.
Hayır üç oldu.
Üç mü oldu?
Kaç?
iki üç üç.
iki üç üç.
Çok iyiymiş.
iki, üç, üç şeklinde devam ediyor.
Bu ses çıkarıyor.
Hazırsak sıradaki futbolcumuz kim?
John Stones.
Şimdi buna bir mazeratın yok herhalde. İlk o bastı.
Vurdum vurdum.
Bak.
Baba sesi duymuyor musun ya?
Hemen bana bakalım.
Reji, Kerim Bey, ilk kim bastı?
Hemen şöyle yaptık ya.
He Kerim Bey kim bastı?
Ama bu arada bir şey söyleyeceğim.
He.
Arden. Arden.
Helal olsun Kerim Medya işte.
Bir şey diyeceğim. Ka- kameraya bakılsın tamam mı çekimden sonra?
Tamam bakıyoruz.
İlk kim basmış hızlı bir şekilde.
Tamam.
Bunun sesini hiç sevmedim. <laughs>
Sesi biraz geç geliyor sanki.
He.
Ha, bak yok. Eş zamanlı.
Bir dakika.
Eş zamanlı.
Evet.
Bundan sonraki sorularda bakıyoruz ama John Stones doğruydu.
Dört oldum.
Arden dört oldu. Ee, zaten kulüp başkanı olarak bu yarışmayı kesin kazanman lazım.
Kulüp başkanı olarak bağlamış.
Bağlamış.
<laughs> Bağladık. Kerim Medya'yı da bağladık.
Geliyor.
Evet.
Hazırsak sıradaki futbolcu kim?
Kurta.
Courtois diyor.
Abi basamadık ya.
Zürafa ve Belçika eldiven.
Tüh basamadım ya ben.
Tabii ki cevap Courtois'ydı. Zorlara geçelim mi?
üç dört üç oldu. dört mü oldu?
üç dört üç mü formasyon?
üç dört üç geldi. Sıradaki topçumuz birazcık sıkıntılı. Hazır mıyız?
Allah Allah.
Sen basmış mı sanıyorsun yine?
Evet.
Basmadım mı?
Sen bastın mı?
Evet.
Ha, bastın mı?
Heh, butona gelmeyince. Evet.
Butonsuz bastım. De Paul mu bu?
Ben anladım.
Yanlış.
Enzo Fernandez.
Hayır ya.
Evet.
yüz yirmi milyon.
Transfer değerinden çözdüm olayı.
Bravo.
Kaç oldu? dört dört üç. Vay be.
dört dört üç. Yine bir formasyondayız.
Çok yakınız.
Geliyor.
Sen mi bastın?
İlker ve Arden şeklinde ilerleyecek.
Sen bastın.
Abi bir şey diyeceğim. Bak şimdi. Ben bunu yapmayı bırakacağım.
Sen bastın.
Evet.
Tamam mı? Ne olduğunu anlamadan vurmayalım şunu.
Evet.
Tamam
Abi
Ben anladım
mı?
ben zaten basmadım şu an.
mesela. Ben anladım.
Tamam o
Bu tarz
Gördüğün gibi.
zaman sen söyle.
formatlarda hep onuncu soruya geldiğimizde bunu çözüyorlar.
Çünkü ben, siz zaten vuruyorsunuz diye ne olduğunu anlamadan ben de vuruyorum.
Lütfen bana hiçbir şey söyleme. Bak ben
Tamam mı?
Tamam.
vurmadım bile yani.
Basmadı. Ama
Yeltenmedim.
Bence bir şey diyeceğim.
fikri olmayan basmasın.
Açıldıktan sonra bize bir üç saniye falan say, öyle basalım ya madem.
Tabii. Tabii. Buyurun. Saldın mı?
Saldım çünkü. Aa.
Tamam buyurun.
Marco Reus.
Heh, salarken geldi aklıma Marco Reus oldu.
Evet. Tam sana <laughs> o yüzden hemen diyorum ya cevaplayabilir miyim?
Gördün mü? <laughs>
Kaç oldu?
dört beş
Arden,
beş.
üç.
Arden beşledi.
yedi kere bakınca geldi aklıma.
Geliyor. Sıradaki futbolcumuz kim?
Arsenal.
Yani
Bu beyaz top ne ya? Onu anlamadım.
Zor. Öyle kolay.
bir detay, detay bu.
Aynen, bir süre artık basit soruları geride bırakıyoruz. Biraz daha zorlanıyoruz.
<laughs> Rice.
Kim?
Aa evet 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 evet.
Declan Rice.
Değil.
Yanlış cevap.
Nasıl değil?
Hadi ya.
O da benim aklıma geldi de Rice'ın olabileceği bir şey yok. Yani.
Niye rice beyaz olur pilav?
Hayır ama İngiliz, İngiliz de değil. Right, yok.
Ama bu bir pilav değil.
Yok, İngiliz.
Declan Rice İngiliz.
Pilav olsaydı pilav emojisi olurdu.
Başta İrlandalıyım. <laughs>
Tamam.
Beyaz.
Top mu?
Beyaz yani.
Beyaz.
Beyaz.
Ben White.
İşte budur.
Aa
İşte budur.
Aa.
ya Allah kahretsin.
İşte White işte çok sönük bir topçu. Aklımıza gelmedi.
Sonic bir topçu ama Ben White'tır. Hazır mıyız? Sıradaki takım kim? Artık takımlara geçtik.
Brentford.
Evet. Brentford.
Brentford.
Bir, bir şey diyeceğim.
Brentford. Brentford.
Kaç kaç abi?
Soruları tahmin ettiğimden çok daha hızlı biliyorsunuz. yirmi soru vardı.
Evet.
Yaklaşık on üç soru bildiniz. Yani toplamda altı yedi soru falan kaldı.
Bitiyor mu şu an?
Hızlı gidiyoruz, evet.
beş altı üç.
Ne yapacağız peki bitince?
Yani kayıt süresinde kaç dakikayız şu an? Brentford doğru cevaptı. Sıradaki <laughs> sıradaki takım hangisi diye soruyorum. Evet.
Köln.
Güzel.
Allah
Evet, güzel.
Abi <laughs> bu, bu arada gerçekten yani basit yani kusura bakma.
Allah. Basit mi diyorsunuz?
Gerçekten basit.
Ben de hani bu kadar zorlaştırabildik yani bu süreci.
Bastıktan
Hani
Güzel.
ne yapalım, bitince bitince başka bir şey mi oynasak acaba?
Takdir ettim biliyor musun bu cevabını?
bitince başka bir oyuna devam edeceğiz inşallah.
beş altı dört.
beş altı dört. Kim önde?
Ben.
Harbiden önde şaşırtıcı bir şekilde.
Geli.
Niye kardeşim, biz insan değil miyiz ya?
Arden şimdi bu YouTube'da herhalde yarışma formatına en çok katılan isim olabilir.
Evet.
Ve en çok kaybeden isim de galiba o.
Evet. Doğru söylüyor.
O da olabilir. Bir alkış alalım. Benim yarışmalarım da vazgeçilmezdir. Ben senin olduğun her yarışmada çok mutlu oluyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ben de mutlu oluyorum.
İlker bir şey diyor. Tebrik ederim.
Evet.
Sende oruç var değil mi bugün?
<laughs> Var var.
Evet.
<laughs> Bugün oruçlu olduğu belli.
Oruç kafası. <laughs>
Geliyor. Hazırsak sıradaki takım kim? Hani üç saniye düşünüyorduk bir
Ya.
La
şeylerdi.
Ay
Lazio.
Daha az önce.
kendisi söyledi.
Az önce ya.
Ay kendisi söyledi.
Lazio.
Oruç o oruç.
Lazio.
Basmadı ki kardeşim.
Bastım bastım bana verdi sonra hakkını.
Kesin Lazio mu diyorsun?
Lazio diyorum.
Doğru diyor ya.
Bravo.
Ne oldu Kıvanç?
<laughs> Ben Kıvanç senden de çok bekliyordum bir şeyler yani.
Doğru diyor.
Abi benden hızlı cevap veriyor sadece.
Kıvanç kal geldi ya. Kıvanç'a.
Yoksa benim de bildiğim şeyler.
Yılların FIFA'cısısın yani.
Abi Kıvanç'a Roman Reigns soracaksın, Randy Orton soracaksın.
Tabii W W E gelse takır tukur hepsini
Kıvanç'ın jeton
Ne
yaparım.
jeton biraz
soracaksın?
Köşeli mi?
köşeliymiş Kıvanç'ın.
Peki. Oruç muyuz?
Yok.
Anladım.
Ben tutamıyorum.
Hazırsak sıradaki takım kim?
Çok iyi.
Yavaşça düşünün, iyice, emin olun.
Aa.
Real Sociedad.
Evet evet.
Aa, aynı anda bastık ya. Taş makas kağıt yapsaydık bari kardeşim.
Real Sociedad.
Real Sociedad. İstemiyorum.
Yemin ederim aynı anda. Aynı anda basmadık mı?
İstemiyorum.
Hiç dost canlısı değil.
İstemiyorum.
Bak.
Hiç hiç dost canlısı değil İlker.
İstemiyorum.
Kınıyorum Kıvanç'ı.
İstemiyorum.
Ahmet abi kim desin önce? İlk basan.
Ahmet abi aynı anda bastılar dedi.
Aynı anda diyor. Sen Real
İstemiyorum.
Taş kağıt makas
Sociedad.
Ben uzakta olduğum
yapın, kazanan puanı alsın.
İstemiyorum.
için gelmiyor oraya ses.
Peki Real Sociedad diyecek miydin?
Evet diyecektim.
Peki.
altı yedi dört.
Ya bu sen nasıl altısın kaç tur bilemedim bir şey ya. Bu kendine puan ekliyor ya.
Evet. Geliyor. Sıradaki takımımız hangisi? Sonlar artık.
Ee, Genk.
Ben de Gent diyeceğim.
Allah.
Ben de buraya puanı vereceğim. Genk değil, Gent'ti.
Helal olsun.
Düşünün diyorsunuz. Ben düşünmek için duruyorum burada. Bunlar düşünmeden cevap veriyor ya.
Evet, onun doğru.
Düşündüm Genk geldi. Genk dedim. Ne var kardeşim?
Bunlar normal bir şekilde hızlı cevap veriyor. Ben burada durdum bilerek düşünmek için.
Ama oradan vuruş gelince ben de mecburen.
Sen de boşta duramadım dedin.
Evet.
Başlarım böyle işe ya.
Ahmet abi İlker'den şey alabilir misin? Çünkü zaten son iki soru kaldı.
Kaç bir dakika, puanlar kaç? Sen kaçsın?
Puanlar kaç? Evet.
altı sekiz dört.
Bitti oğlum.
altı sekiz dört.
O zaman bunu...
Bir tane bonus soru sorarım hemen.
Puan değerinde.
Tamam.
Sor.
Geliyor. İyice düşün.
Wolfsburg.
Atletico Madrid.
Yok ya. Atletico.
Harbi mi?
Tabii oğlum, ağaçla ayı var işte.
Wolfsburg neden dedim ben acaba?
Niye Wolfsburg dedim bilmiyorum ama şöyle Atletico'nun ben de
Wolfsburg ne alaka? Ayıyla turp aynı mı?
Atletico çok güzel yazılmış.
araştırdım.
Doğru yazılıyor galiba.
Yo, mantıklı.
Evet.
Aradaki H.
Çilek ağacı diyor sadece, onu anlayamadım.
At.
Şu çilek ağacıymış oradaki ağaç.
Nasıl? Evet.
Çilek benim bildiğim yerde yetişen bir bitki.
Arden de sever böyle.
Ağaçta olmaz.
Çilek mi?
Evet.
Yazım yanlışı var.
Neresi yanlış?
H yok orada.
Ha, Atletico mu?
Doğru.
Atletico.
Doğru.
H'ye mi takıldın gerçekten?
E, prodüksiyona mı sallayayım, kendime mi sallayayım?
H'ye takıldı.
Ben yaptım. Prodüksiyonun hatası olmuş.
Bir dalgınlık olmuş ama. Atle...
Aa bak şimdi işte olacaktı, basacaktık.
Atakan yüzünden abi.
Eee diye.
<laughs> Burası kat.
Benden benden E'yi alabilirsiniz ama E'yi benden alamazsınız.
Doğru. Bu arada onu da alırız.
Doğru söylüyor.
Alırız, onu da alırız.
Onu da
Nasıl alacaksın?
Bak.
videoda videoda doğru söylüyor.
Bir saniyeyle hemen kamera arkası halleder.
Şu an bir dakika, yedi sekiz altı mı?
yedi sekiz altı.
Ee, şey
Son soru.
Dinamo Moskova.
Hacı Osman Yenikapı Metro.
Lokomotif Moskova.
Evet ya, Allah kahretsin.
<laughs> Dinamo Moskova dedi ya.
Lokomotiv Moskova'ydı.
sekiz sekiz oldu.
Loko Lokomotif.
sekiz sekiz oldu ve sorular bitti. Bonus soruyla bunu halledeceğiz.
Var mı bonus soru?
Tabii ki var.
Kaç tane var?
bir.
Tamam. Allah kahretsin ya.
Kazanan kazanıyor mu direkt? Sadece bunu kazanan kazanıyorsa.
Şimdi bir soru soracağım. Arden de ben mi bilmem lazım?
Aynen öyle.
Niye ben de bilebilirim.
Hiç beklemiyorum seni.
Son soru belki bin puan değerinde olur.
Ama senin şu an bir kazanma iddian kalmadı.
bin puan değerindeyse kazanma iddiam olur.
bin puan değerinde mi?
bin puan değerinde değil. bir puan değeri.
Kaç?
Ya otomatikman İlker cevap vermeyecek o zaman.
Kötüymüş.
İsterse cevaplasın.
Ya adamı niye düşüyorsun?
Vereceğim kardeşim.
Versin. Ver ya. Ver, Allah kahretsin, ver ya.
Okey. <laughs> Soru geliyor.
Bu ne ya?
Benim, beni sinirlendirdin.
Hazır mısın?
Ben şu an Arden'i şampiyon yapmaya
Evet.
Yok.
başladım.
Hadi inşallah.
Şöyle tahmine dayalı bir soru olacak. Herkes cevap verecek. En yakın olan puan alacak.
Ha, herkes cevap verecek.
Aynen, herkesten sırayla alacağız.
Tamam. O zaman vurma işi yok yani.
Vurma işi yok. Dağıt yok, bıyıp yok.
Tamam, çok güzel.
Çok iyi.
Şu an hava İstanbul'da kaç derece?
Vurma işi.
Bu
altı.
Şu an.
Şu an.
Tam şu an.
Tam şu an. Dışarısı kaç derece?
Dün gece üç dereceydi ama şu an hava güneşli yedi derece.
Ee? on dört.
yedi, altı, yedi, on dört.
Ha, altı dedi. yedi, on dört.
Cevap sekiz değil mi?
Hayır, on dört.
Cevap on derece gözümün önünde görüyorum. yedi en yakın cevap oluyor. <laughs> Arden kazanıyor.
Yes! Al bunu! In your face! Oh be.
Kulüp başkanımız Ardenal'in kurucusu Arden kazanmış oluyor. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Bu kanalda ilk defa bir bilgi yarışması kazanmış olabilirim.
Yani bil bakalımlar hariç evet.
Bil bakalımlar hariç, evet.
Doğru. Evet, bu yarışmamızın kazananı enteresan bir şekilde Arden oldu. Hiç beklemiyordum gerçekten.
Ben İlker'in alacağını düşünüyordum.
Umarım iyi emellerle aramıştım.
Ben de İlker'in alacağını düşünüyordum.
Güzel bir espri.
Aa, sen harbiden bak oruç konusunu iyice düşündün mü?
Ben severim soğuk esprileri, gel.
Bir daha seni oruçluyken asla çekime çağırmayacağım. Özür dilerim. Beni kırmayıp geldiğin için de çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, niye rahatsız mı ettim?
Hayır. <laughs> Sen iyi değilsin.
İyiyim abi.
<laughs> İyi misin?
Daha fazla soru istiyorum.
Çekimden önce de bizi dövdü bu arada.
Dövdü mü?
Evet, bize saldırdı.
Tabii tabii.
Çekim <laughs> saldırdı.
Böyle böyle hareketler yapıyordu sürekli.
Çekim kısa sürdü. Daha fazla soru istiyoruz.
Bir sonrakine e, elli altmış soruluk minimum.
Kısa sürdü.
Tamam. Çok ciddi bir şey
Kısa.
elli altmış soruya burada savaş çıkarırım ama.
yapacağım. Ay elli altmış soruluk yapacağım gerçekten.
Lütfen.
Yap vallahi yap.
Tamam.
Sabaha kadar cevap veririz.
Bütün gecemi, gündüzümü ayıracağım. Bunu ayıracağım.
Ama üç tane bilen kazansın.
Sabaha kadar cevap veririz.
Hayır. <laughs> Evet, bir yarışmanın daha sonuna geldik. Ayağınıza sağlık beyler. İlkerto bizdeydi, Arden bizdeydi, Kıvanç bizdeydi, Ardenal bizdeydi.
İlkerto çok sizde değildi herhalde.
Yani o olayda değildi ama bizdeydi.
<laughs>
<laughs> Hepinize teşekkür ediyorum beyler. Ayağınıza sağlık. En yakın zamanda da e, Reality ile beraber güzel bir maçımız olacak.
İnşallah.
Böyle Ramazan'dan sonra olur, daha rahat olur.
Ramazan'dan sonra olsun. Aynen. Bizim Likapa maçını da ben Ramazan'dan sonra aldıracağım çünkü.
O şekilde ilerleriz.
Güzel de bir video patlatırız.
Tabii, tabii bizim
Evet.
En son
kanalımızda yayınlanır.
Arden'in U F C'ye de.
Gel gel.
en son ne konuştuk biliyor musun? Şubat, Şubat'ın ikinci haftasında yapacaktık maçı.
Arden'in.
Doğru, sizin maç çok gecikti.
Sonra Mart'ta yapacağız dendi.
Ya Ramazan geldi.
Şimdi diyor ki Ramazan'ı geçirelim.
Kaptanımızın durumu... Kardeşim ben, bana uyar. Kaptanımızın durumu iyi değil. Baksana kaptanımıza. Nasıl çıkalım maça? Bir dur yani.
Kaptanı?
Maçı iftardan sonra yapacağız.
Likapadan birini alıyor.
Oo.
Ne? Ne oldu ya?
Likapa taraftarı.
Yok.
Hayır, Keri Medya tarafsız ya.
Hayır canım. Kerim Medya Likapalı mı?
Keri Medya Likapa açıkla bunu.
<laughs> Ya bak, bak şimdi.
Damardan Likapa akıyor.
Yapma.
Yok ben de.
Bir sonraki hafta görüşemiyor muyuz yoksa?
Açıklama alalım.
<laughs> Bir sonraki hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz.
Bay bay.